Hoş geldiniz.
İftarına hepiniz hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Şimdi
Hoş geldiniz.
Cenab-ı Rabbul Alemin Hazretleri, değerli misafirler, bir terim vardır ecdadımızdan bizlere misal gelen, emanet gelen. O terim Şehrül Emin'dir. Reisül Emin olarak da söylenir. Şehrül Emin demek, Reisül Emin demek, o şehrin en emini, en güveniliri, en sevileni demektir. İşte bu kelimenin bugünkü Türkçedeki karşılığı şehrin belediye başkanıdır. Değerli kardeşlerim, bu vesileyle bizimle beraber burada Kur'an-ı Kerim dinleyen değerli Şehrül Eminimizi, belediye başkanımızı, şu anda yaklaşık yedi dakika var ezana. üç dakikasını bana bırakmak üzere mikrofonu başkanıma dua için veriyorum.
Sağ olun hocam. Değerli hemşerilerim, değerli Kırmacı Kemer halkı, çok değerli hemşerilerim, hepinizi her zaman olduğu gibi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Ne güzel bir ortam. Sizlerle beraber burada beraber iftar yapmak, çok değerli müftümüzün, hocalarımızın nezdinde Kur'an-ı Kerim ziyafeti çekerek iftara birlikte beraber gidebilmek gerçekten beni son derece mutlu ediyor. Bu hizmeti ortaya koyan arkadaşlarıma, müdürlerime, başkan yardımcılarından ta aşağıdaki işçilerine kadar hepsine şükranlarımı sunuyorum. Herkesin evinde iyi kötü azığı var, yemeğini evinde yiyebilir. Belki burada yediklerinden daha iyisini yiyebilir. Ama önemli olan bizim arzumuz, hedefimiz bütün hemşerilerimizi, Kemer'de, Kırmacı'da oturan hemşerilerimizin bir araya gelip kaynaşmalarını sağlamak, onların sıcaklığını artırmak ve birlikte beraber ellerimizi Yaradan'a açarak, Allah'ımıza açarak, dua ederek hocalarımızla birlikte iftarımızı yapmak. Bu vesileyle mübarek Ramazan ayının Karadeniz Ereğli'mize, Zonguldak'ımıza, ülkemize, İslam alemine hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu mübarek akşamda sizlerle birlikte oruç açtığımız için, hocalarımızla birlikte dua dinleyerek oruç açtığımız için son derece mutlu olduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Allah kabul etsin diyorum. Hepinize iyi akşamlar diyorum, saygılar sunuyorum.
Allah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi azim ve bi hurmeti men erseltehu illa rahmeten lil alemin. Za'fu anna ya Kerim, za'fu anna ya Rahim ve siradi nura ve minen nari sitra ve hicabe ve ilel cenneti rafiqa. Ya Rabbel Alemin, şu güzel iftar sofralarında buluştuğumuz gibi evladımızla, sevdiklerimizle, toplum olarak huzur içerisinde, barış içerisinde, Livayül Hamd sancağı altında.
Çiçeğimizi takdim ediyorum efendim.
Ama burada hep beraber ne kadar güzel değil mi? Hayırlı akşamlar diyorum.
Aa, ben milletvekili adayı oldum biliyorsunuz.